Esas kimin kimi üttüğü belli oldu optik.
Kral tarifede ne yüklersen yükle, her yöne konuşmanın dakikası sadece on kuruş. Üstelik numarasıyla gelene eski operatöründekilerle her ay beş saat konuşmak bedava.
Efendim iyi akşamlar. Demokratik Açılım'a hoş geldiniz. Hemen mail adresiyle başlıyorum. demokratik açılım et habertürk nokta com. Haberleşiriz. Efendim, e, Margaret Thatcher'ı hatırlayanlarınız vardır, hatırlamayanlarınız vardır. İngiltere'nin başbakanı Demir Lady namıyla maruf. Onun bir lafı vardır. Aslında bir sürü lafı bizi ilgilendirmez veyahut da bize bir şey katmaz ama bu sözü çok önemlidir. Demokrasinin cilası çok ince, pardon, medeniyetin cilası çok incedir, kırmaya gelmez demişti. Şimdi aynı lafı demokrasi için de söylemek mümkün. Demokrasinin cilası da çok incedir, kırmaya gelmez. Çünkü altından çıkacak şeylerin ne olacağını bilemiyoruz. Demokrasinin cilasını kırmamak gerekir. Yani üzerindeki tabakayı kırmamak lazım. Demokrasi bizi bir arada tutan çimento. Bizi birbirimize saldırmamamız, birbirimize dayanmamız, birbirimize hoşgörü göstermemiz için mutlaka gereken bir mekanizma. Ve demokrasinin bu programda hep ortaya koymaya çalıştığımız temel kurumlarından bir tanesi de ifade özgürlüğü. İfade özgürlüğünü de medya aracılığıyla yapıyoruz. Yani kitaplar çıkartıyoruz, televizyonlarda konuşuyoruz, yazılar yazıyoruz ve birbirimize fikirlerimizi bu şekilde aktarıyoruz. Yoksa insanların ifade özgürlüğünü sadece kahvelerde veyahut da ev toplantılarında söylemelerinin bir anlamı yok. Kamusallaşması lazım ki ifade özgürlüğü hayata geçsin. İfade özgürlüğünün önünde kısıtlar varsa eğer, oradaki demokrasinin cilasının çatlamış olduğu anlamına gelir. Türkiye bu konuda sabıkalı bir ülke. Türkiye'de biliyorsunuz vakti zamanında kitaplar toplatıldı ve yakıldı. Rahmetli Halit Refiğ'in, ünlü yönetmenimiz Halit Refiğ'in filmi ısmarlandığı halde, T R T tarafından ısmarlandığı halde film yakıldı. Film hiç gösterilmeden yakıldı. Böylesine e, suç karnesi yüksek bir toplumuz. Fakat bütün bunlara rağmen Türkiye'de bir ilk oldu. Henüz çıkmamış bir kitap, piyasaya çıkmamış bir kitap, taslak halindeki bir kitap. E, kolluk güçleri tarafından yazarının bilgisayarından silindi.
Ve yazarı tutuklu şu anda e, ve onun hücresi de arandı. Yani bütün bu şey yok edilmek isteniyor. Ve gerekçe de şu, örgüt malzemesi, yani e, bunlar işte aslında kitap değil, fikir değil, olsun ne olursa olsun. E, bunun görülmesi lazım, anlaşılması lazım. Eğer suç unsuru varsa bu yayınlandıktan sonra onun suçu mahkemeler tarafından kararlaştırılacak bir şey. Ben demokrasinin büyük bir çatlakla karşı karşıya olduğunu düşünüyorum. Efendim çatladı mı demokraside? Bir çatlak meydana geldi mi bu olayla?
Çatlamayan yeri var mı ki?
Bir çatlak daha oldu mu?
Yani, yani şimdi şöyle şunu söyleyeyim aslında onu tabii hukuk işinde kullanabiliriz.
Hukuk da mı çatladı yoksa?
Üstelik hukukun, hayır üstelik hukuku çatlattığınız zaman sonuçları çok ağırdır. Şöyle söyleyelim. Eğer bir cila söz konusuysa hukukun cilası zaten saydamdır, şeffaftır. Çatladığı çok çabuk görülür. Ve o zaman birçok şey de açığa çıkar. Yani sizin hukuk açısından son derece e, çok geriden hukuku uyguladığınızı da ortaya çıkarır. Şimdi bakınız, ceza yargılaması e, bir yöntemdir. Yani diyor ki biz gerçeğe ulaşmak istiyoruz. Ceza yargılamasının değişmez amacı bu. Nasıl bir gerçeğe? Ortada bir kuşku var. Bunu aydınlatacağız. Gerçeğin ne olduğunu öğreneceğiz. Suç ise suç faillerini yakalayacağız ve onları cezalandıracağız. Ama ceza yargılaması diyor ki tamam benim amacım bu ama ne pahasına olursa olsun maddi gerçeğe ulaşmak diye bir amaç yok.
Hmm.
Belli kurallar içerisinde ancak onu yapabilirsin. Bu verdiği mesaj bu ve çok önemli.
Onun için usul hukuku var.
Onun için ben tabii ceza yargılamasını okursanız mesela bu aramayla ilgili e, maddeyi okudum ben. E, maddeleri on dokuz maddedir. Öyle bir iki madde değil. Orada ayrıntılarını söylüyor. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın.
Efendim lütfen sayar mısınız bizim için?
Şimdi
Yani biz e, hukukçu olmayanlar için bunu öğren...
ama çok uzun bunu tabii.
Hayır hayır.
Hayır ben bazı daha başka önemli noktalara değineyim, izah edeyim.
Yani öğrenmek istiyoruz ama gerçekten.
Şimdi bakın.
Haklarımızı da bilmek istiyoruz.
Hayır şimdi şöyle. Halkın bilmesi gereken şeyler ve hukukçunun da bilmesi gereken bazı şeyler var. Yalnız ondan önce bir şeyi söyleyeyim. Ben tabii e, somut dava dosyası üzerinde bir yargıda bulunamam. Dosyayı bilsem de bile yargıda bulunamam.
Evet. Tabii.
Ama gördüğüm şeylerden ürküyorum, açık konuşuyorum ve bundan dolayı da üzülüyorum. Kuşkularım artıyor e, ve rahatsız oluyorum. Şimdi e, bu olay gündeme geldiği zaman kimi siyasetçiler de tepkilerini gösterdi. Hukukçu siyasetçiler iyi yaptılar bir ölçüde.
Ancak e, Sayın Başbakan bir şey söyledi. Dedi ki bu bizi ilgilendirmiyor. Bu yargının işi. Siyasetçinin bir işi değil. Yani yasama veya yürütme onlara herhangi bir telkinde bulunmamış demek istedi ve doğru söyledi. El hak doğru. Yalnız biz, evet yani bu yargının işidir.
Kuvvetler ayrılığı olduğuna göre.
Ben de hiç zannetmiyorum ki yani hükümet kanadından herhangi bir telkin gelmiş olsun. Yalnız birileri belki de böyle bir şeyi biraz ileriye götürmüş olabilir. Yalnız burada bir şey var. Şimdi aynı anlayışı çuvaldız kendinize battığı zaman da söyleyebilmelisiniz. İşte yiğitlik burada. Yani mesela diyelim ki AK Parti aleyhine dava açıldığı zaman kıyamet koptu. Biliyorsunuz yani savcı, başsavcını hakkında demediklerini bırakmadılar.
Tabii tabii.
Neler söylemediler ki. Bu yargının işi, bize düşen savunmadır denecekti ve biz savunmamızı yapacağız. Kendimizin suçsuz olduğuna inanıyoruz dersiniz, geçersiniz. Kişiliği bile ile bile uğraştılar. Efendim dendi ki işte e, Google'dan alınan şeyler kanıt mı olurmuş? Ceza yargılamasında her şey kanıttır. Bunu mahkeme der ki ben bunu kanıt kabul etmem veya ederim der. O onun bileceği iştir. Ama savcı her şeyi mahkemenin önüne getirir. Ben gönül isterdim ki aynı şekilde orada da densin ki bu yargının işi, karışmayalım, biz savunmamızı yapacağız diyebilsinler.
Hayır şimdi bu...
Ne zaman kendilerine bakın, şeyde, şimdi aklıma geldi.
Hayır pardon, bir parantez açayım. Google'dan e, alınan delil olur mu diyorsunuz? E, bütün iddianameler bütün iddianameler delil şeyde Google'da.
Hayır, yan deliller vardır.
Orada indiririz.
Şimdi şöyle, hayır, her yerden ne kadar şey toplarsa yargının önüne getirir, yargı onları eler.
Tabii.
Savcının bunlar işe yaramaz deme yetkisi olmamalı, olmaz da zaten. Çünkü onun işi kanıt toplamak, yargının önüne getirmek. Onu eleyecek olan mahkemedir.
Tabii.
Nitekim başsavcı orada sonuç aldı. Mahkumiyet kararı çıktı biliyorsunuz.
Evet.
Ben diyorum ki aynı anlayışı herkes hemen Türkiye ikiye bölünmemeli. Aynı anlayışı her davada göstermeli. Şimdi aklıma bu e, konu açılınca bir şey geldi. E, Alexis Zorba'nın e, Kazancakis'in çok güzel bir romanıdır o, biliyorsunuz. Alexis Zorba'da. Alexis Zorba'ya bir sözü var. Takma dişlerle ısırmayın demek çok kolaydır der. <laughs> Isırmayın çocuklar demek kolay. Tabii kendinize dokunmayınca ne diyorsunuz? E bu yargının işi. E kendinize dokununca kıyamet kopar. Ben diyorum ki siyasetçileri hepsiniz aynı anlayışı gösterin. Ancak benim tedirgin olduğum noktalar şunlar. Bakıyorum değerlendirme yapılıyor. Bir kısım basın diyor ki da iktidara yakın basının yazarları, biz de buna üzüldük. Ama aslında bu savcılar gerçekten çok bilgili savcılar filan.
Yargıçlar ve savcılar hakkında buna benzer değerlendirmeler yanlış. Bir kere bunu söyleyece, söyleyen insanlara bakıyorum, hiçbirisi hukukçu değil. Nereden biliyorsunuz? Yani bir savcı elbette ağırbaşlı olacak, elbette düzgün olacak, geçmişi güzel olacak, sicili iyi olacak. Bunların bilgiyle ilgisi yok.
Hayır, o savcıların bütün geçmiş hayatını da mı biliyorsunuz?
Şimdi bakın. Tabii yani, yani bunlar yani benim bunlar hoş değil.
Yani bu...
Bir de savcılar ve yargıçlar en az yanlış yapması gereken insanlardır.
Evet.
Hekimler de öyle.
Hekimlerle hakimler.
Şeyler de ha, ama hayır mühendisler de. Kötü ev yaparsınız, bir depremde hepsi yıkılır.
Biliyorsunuz mühendisler köprü yaptılar mıydı? Uzunca bir süre altında dururlar. Bu idi.
İdi.
Bu bir gelenekti.
Evet.
Yani köprü çökerse üstüne çöksün diye. Ama şimdi öyle bir şey yok.
Gayet tabii. Hayır, bazı ülkelerde yargıçlar ve savcılar staj döneminde bir gün cezaevinde kalıyor. Cezaevini bizzat yaşıyor ki tutuklarken bir insana e, ceza verirken duyarlı davransın, dikkatli ölçsün. Dokuz defa düşünsün, bir kere karar versin. Çok önemli bu.
Şimdi bu, bu söylediklerinizden aslında şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani Türkiye her olayda karpuz gibi ikiye bölünüyor. Her, her olayda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani Türkiye her olayda Dreyfus davasını yaşıyor.
Evet, evet. Aynen, aynen.
Her olayda, her olayda. Yani bu iki tane gazetecinin tutuklanması olayında veyahut da bazı savcıların tutuklanması olayında veyahut da Ergenekon olayında, her şeyde.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Ama bu böyle yürümez.
Bir de hayır şöyle bir durum var. Her şeyi Ergenekon diye görürseniz, hani çekiç çivi ilişkisine benziyor bu.
Evet.
Elinizde çekiç varsa her şeyi çivi olarak görürsünüz derler ya. Şimdi ona benziyor. Ergenekon'la e, bağlantı içerisinde gördüğünüz takdirde yanılırsınız. Çünkü yargılama ilkelerinden bir tanesi de özellikle kanıt toplama aşamasında tek varsayımdan yola çıkmaktır. İşte biraz önce sözünü ettiğiniz Dreyfus davasında bu hata yapılmıştır. Şimdi ben diyorum ki yargılama hukukunun, biraz önce bir ilkeden söz ettim. Dedim ki ne pahasına olursa olsun demiyor yasa. Diyor ki gerçeğe ulaş, şu çerçeve içerisinde ulaş diyor. Dikkat et. Ee, bakın biz e, öğrencilerimize bunları okuturuz. Koruma önlemleri elbette son derece önemli. Ama ceza yargılaması ilkesini halkımızın bilmesi bakımından, bilinçlenmesi bakımından söylüyorum şimdi bak.
Yani şeyi silebilir mi bilgisayarından?
Tabii tabii. Hayır, şimdi genel olarak bir söyleyelim bakın. Hı. Bir kere Hukuk devleti yani insan hakları, adalet, güvenlik, bunları çok dikkatli bir şekilde dengeli tutacaksınız. İnsan onuruna duyacak, uyacaksınız. Kanıt toplarken A'dan Z'ye ve yargılama bitinceye kadar dürüstlük ilkesini esas alacaksınız. Dürüstlük ilkesi tabii birçok şeyi birden kaplar. Makul sürede e, yargılamayı bitireceksiniz, tutuklamalar makul sürede olacak. Yani günlerce, aylarca insanlar tutuklu kalıp tabii ne olduğunu bilmeden, neyle su, su, neyle suçlandığını bilecek, ayrıntılı bir biçimde böyle kalıp yani klişelerle ona söylemeyeceksin.
Yıllarca.
Sen hırsızlık yaptın. Nerede, ne zaman? Hangi e, gün, e, nasıl yapmışım onu bilecek.
Yani neyle itham edildiği söylenecek, evet.
Gayet tabii. Bilecek. Adil yargılanma hakkına e, mutlaka uyacaksınız. Adil yargılanma hakkının o kadar çok şeyleri var ki.
Tabii.
Yani alt ilkeleri var ki. Yani sadece doğrudanlık var, maddi bilmem e, gerçek var, işte özel yaşamın gizliliği var. Bunlara uyacaksınız. Yani bunları fazla ayrı.
Şimdi efendim biraz önce sözünü ettiğiniz medyada bilen bilmez herkes yazıyor.
Hayır.
Herkes konuşuyor. Bu az olan konuşuyor lafı çok iyi bir laf.
Şimdi.
Şimdi hiç bilmeden şey diyorlar. İyi yaptı, savcının bir bildiği vardır bilmem ne gibi bir takım laflar.
Hayır.
Olur mu böyle bir şey? Yani bilgisayarından silebilir mi?
Şimdi şöyle.
Özel eşyası bu bunun.
Benim anladığım tabii şöyle bir durum var. Eğer sizin bilgisayarınızda yargılanmakta olan bir dava veyahut da bir e, herhangi bir soruşturma yapıyorsunuz, onunla ilgili bilgiler var ise o bilgileri açığa çıkarmak için arama kararı verirsiniz.
Ha.
O bilgilere ulaşırsanız el koyarsınız. Ama o bilgileri yok edemezsiniz.
Yani D V D alırsınız.
Ha alırsınız, el koyarsınız. El koyduktan sonra ileride onlar bir bomba değil ki. Onları eğer suç teşkil eden kesimi varsa sadece o kesim kaldırılabilir. Diğer kısımlar kalır.
Yani bir nüshası da verilecek değil mi?
Hayır tabii.
Şey, itham edilene bir...
Kesinlikle verilecek, o zaten var. Abi kesinlikle.
Peki, peki şimdi bu olayda bu neyin nesidir?
Benim, ben zannetmiyorum imha edildiğini.
Hayır, yani onu bilmiyoruz. Edildi veya edilmedi. Fakat bilgisayarını siliyorlar. Ve üstelik koğuşunu da arıyorlar, başka elinde nüshası var mı? Nüshası var olanlar getirsin diyorlar. Yani evet, yani bu neyin nesidir bu?
Getirsin diyeler. Şimdi e, o bir disiplin tehdididir. Yoksa o bir ceza değil. Yalnız diyorlar ki siz eğer e, propaganda yapmışsanız, terör örgütüyle ilgili bir propaganda yapmışsanız bu suçtur. Yani iki yüz yirminci madde var, yedinci fıkra olacak sanıyorum ceza yasasının. Şimdi e, bakabiliriz gerekirse. E, terör örgütüne yardım etme suçu var. Herhangi bir insanda ya bunu